Muhterem Beykozlar, yeni bir canlı yayındayım. Beykoz Korusu'nda kır bahçesindeki yeni açılan kır bahçesini çektikten sonra nasip olmamıştı. Hep ihmal ettim. Buraya kadar gelmişken Beykoz Cam ve Billur Müzesi. Bir de burayı ziyaret edeyim dedim. Efendime söyleyeyim. 65 yaş üstü olan, benim gibi olanlar buraya girişi bedava. Yani 65'e geldim diye çok üzülmeyin ya. Hayat bize bedava. Otobüs bedava. Müzeler bedava. Evet, Beykoz, eski Beykoz fidanlığının içindeyiz. Zamanında tüfek sırtımızda avlandığımız yerlerdi. Kaymak donduran elmalı. Buraya da pek girmezdik fidanlara zarar vereceğimiz diye. Efendim söyleyeyim. Ha, yalnız giriş ücreti yüksek. Yani buralar sabit ve orta gelirli, az düşük gelirli insanların da buradan faydalanabilmesi lazım. Yani bir giriş 60 lira. İki kişi gelsen 120 lira. Yani diyemeyiz bunu. Buralar nedir? İçeri giriyorsun. Yani girişinin ne maliyeti var ki devlete? Yeme içme tamam, ona sözüm yok. Ama yalnız kapıdan içeri girdiğinde şu yeşil alanda yürüyorsun. Bunun için 60 lira ödeyeceksin. Bu doğru mu? Değil. Sosyal devlet bunu yapmamalı ya. Reis, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, sana sesleniyorum buradan. Senin haberin olsa bu işleri düşürürsün de. Ama senin bu bürokrasin yok mu bürokrasin? Yani şimdi şuraya geldin, Beykoz Korusu'na giriyorsun. Bedava dolaşıyorsun. Onun karşısında eski fidanlık alanımız, yeni cam müzemiz. Güzel bir şey olduğunu da tahmin ediyorum. Oraya gireceksin, buradan içeri girmek 60 lira. Karşısı bedava, burası 60 lira. Olur mu böyle bir şey? Ya olmaz. Ha, bu bizim ziraatin eski kuyusu. Güzel üzerini restore yapmışlar. Efendime söyleyeyim, güzel güzel olmuş. Eskiden burada su kuyusu vardı, hatırladım onu. Ha, buraya da ileriye de hayvanat bahçesi gibi bir şeyler yapmışlar. Evet, evet, evet. Oraya da gideyim, yakından gezdireyim. Parasal sistemimizi yaptık ama mekan olarak hakikaten güzel. Burayı halka kazandıran, halka açık şekle getiren, emeği geçen hepsine teşekkürü bir borç bilirim. Gayet güzel.
Ama dediğim gibi hatta hatta girişi ücretsiz yap. Yani akıllı idare girişi ücretsiz yapar. İçeride imkanlar var, tesisler var. Orada parasını al. Orada parasını al. Yani deli dumrul gibi köprüden geçenden 5 lira, geçmeyenden döve döve 10 lira. Gerçi içeri girmeyenden para almıyorlar ya. Öbür tarafta neler var? Ha, burada tavşanlar varmış. Bak birisi, bir hanım çocuğunu alacak, gelecek burada dolaştıracak. Hayvanatı gösterecek, tavşanı gösterecek. Öbür tarafta ne var? Ne var? Buradan içeri girerken, gerçi çocuk bedava da bir anne 60 lira verecek. O zaman çocuğunla gelen anneden para almayın en azından. Ve bu fiyatı düşürün. Yani sembolik bir para alınabilir mi? Alınabilir canım, 10 lira gibi yani. Yani akmaz adamlar, o kadar da verelim. Ha, burada da ne varmış? Tavus kuşları. Güvercin var. Tavus kuşu var. Ha, tavus kuşu da bayağı havalı yani. Bak. Bunun da erkeği güzel. Gerçi hanımlar bana kızmasın. Hayvanatta erkekler hep daha havalı. Kadınlar daha sade. Dişiler daha sade. Kadınlar dedim, yanlış konuştum. Dişiler daha sade, erkekler böyle havalı. Evet, burası böyle. Güzel yapılmış. İleriye doğru da gideceğiz bakalım. Nedir bizim sloganımız? Güzellikler için teşekkür. Yanlışlar için önce uyarı, sonra tenkit. Ne yapacağız? Buranın giriş ücretini düşürelim. Meclis başkanım, sana sesleniyorum. Şu an meclis başkanı kim? Şu aklıma gelmedi bir anda. Ha, Numan Bey'di zannedersin. Numan Kurtulmuş. Evet, burada ne varmış? Çiçeklik, mescit, yürüyüş yolu ve müze. Önce şu tarafa, ha, kafeterya. Bu tarafta kafeterya varmış, mescit varmış. Vaktimiz var. Bugünü açılalı çok zaman oldu. Ha, burada da bir havuz var. Ama havuz şu an boş. İlerideki kuruyla ilişkiliydi. Ha, kuyunun suyu da kaçmış olabilir mi? İnanın olabilir. Hani bu 2005'te, 2006'da Beykoz'da yapılan 10 çeşme kolektör kasında 10 çeşmenin suyu kurutuldu ya. O arada Beykoz'daki bütün kuyular da kurudu.
Kurutanların soyu kurusun diyeceğim. Yetkili makamda olduğu halde o suyu yerine getirmeyenler öldüğü zaman bir de ölürken bir damla suya muhtaç kalsın mı? Bilmiyorum vallahi. Rabbim de hesabını verecek onların. Evet. Güzel bir alan ama ben buranın tanıtımının tam yapıldığına da inanmıyorum. Kapıdan girerken nöbetçi arkadaşımıza sorduk. Söyledi. Cumartesi pazar yoğun oluyor. Diğer zaman dedi sakin. Et normaldir. Yani devlet mantığıyla yapılan işletmelerin sonucu bu. Zaten bizim Cumhuriyet ilanından sonra ilerleyemememizin, yani muasır medeniyetinin geri kalması, arkasında kalmamızın sebebi de bu devletçilik zihniyetidir. Bu tip yerlerin mülkiyeti devlette kalmak, içerideki ücretleri de devletin tespit ve tayin etmesi şartıyla burasının özelleştirilmesi lazım. Şimdi şuraya bir bakın. Buranın kadrosu nedir? Yakında CİMER'e yazarım. BEYKOZ Cam Müzesi'nde görevli personel. Demeyecek yayın yapmıştım ya. Yalnız 14 tane lojmanda kalan var. 14 kişi ne iş yapar burada bilmem. Yani bunlar çalışanların birçoğu da lojmanda kalan insanlar değildir. Ha burası kafeterya zannedersem. Ama şu an bir hayat emaresi göremiyorum. Yani burası yukarı doğru çıkıyor. Bu yol öbür tarafa birleşmez. Bir zamanlar burası yanmıştı, hatırlıyorum. Yani 96, 94'ten sonra. Evet, o zamanlar nereden hatırlıyorum? Belediye meclis üyesiydim. Yangında buraya koşmuştuk. Şu ta dip noktadan yangın çıkmıştı. Bu canım bina cayır cayır yandı. İtfaiye güç yetiştiremedi, o an söndüremedi. Dışarıdan Beykoz'un itfaiyesi güç yetiştiremedi. Dışarıdan takviyeler geldiği halde burası yanmaktan kurtarılmadı. Evet, şöyle gidelim. Herhalde yolumuzu bir şekilde buluruz. Büyük ihtimal kafeterya denen burası. Büyük bir alan. Yoksa giriş önden mi onu da bilmiyorum. Ama güzel bir mekan. Reis, Sayın Cumhurbaşkanım, ben buradan sana sesleniyorum. Buraların işletimini özelleştir. Ha, burası da mescitmiş. Evet. Evet, burası da mescit. Ha, yani yaptığını da güzel yapıyorlar bakın. Erkek mescidi. Erkek WC, abdesthane. Ha, tamam. Evet. Burası da mescit. Gayet güzel bir mescit yapmışlar. Yani bazı şeylerde çağ atladık. Yapılan tesislere, yapılan binalara, restore edilen eski eserlere falan bakıyorum. Yani bayağı güzel. Yani geçenlerde yeni havalimanı metrosuna bindiğimde orada bazı şeylerle görüştüm. Yani mükemmel. İlimde, teknikte, fende, sanatta bayağı mesafe aldık. Ha, müze girişi diyor. Ha, burası müze. Evet, kafeterya ileride. Evet, burası müze. Yanlış da söylemişim. Kafeteryayı ben geçmişim. Onu müzeyi kafeterya gibi zannettim. Evet, burası müzeymiş. Cam müzesi burası. Ha, eski o yanan yer cam müzesi. Kafeterya demek bir yukarıki sapaktaydı. Oraya çıkmadım. Dönüşte oraya bakarım. Karşı tarafta Türk-Alman Üniversitesi. Burada biliyorsunuz hızlı tren teknolojisi branşlarından biri. Türkiye'nin geleceği burada. Birçok kişi bu üniversitenin buraya yapılmasına karşı gelmişti. İşte yeşil alan mahvediliyor, şu oluyor, bu oluyor. Biz toprak gözüken yeri de yeşil alan olarak gözüküyoruz. İmar planında yeşil olan. Vallahi üniversite yapın, okul yapın, ilim yuvası yapın, isterseniz ormanın içine yapın. Odun bol ama insanımız az. Türkiye'de odun bol. Ama ilmiye sınıfı lazım bize. Muasır medeniyetin üzerine çıkacaksak yobaz, bağnaz, tutucu, gerici davranışları bırakacağız. Yeşil alanmış, okul yapılmazmış, üniversite yapılmazmış. Sen üniversiteye mi karşısın? Ha, ağacı kesip ev yaparsın. Ormanları kesip Tarlaya çevirirsin, fındık dikersin. Daha sonra 2B yaparsın. Ondan sonra tapusunu alırsın, imarını alırsın. O zaman laf yok. Burada devlet arazisine üniversite kurulunca yeşil alan mahvediyor. Hadi oradan. Çok güzel. Her şeyinle güzel. Mükemmel bir yer. Gelin gezin Beykozlar burayı. Evet, burası da yerleşim. Yerleşim. Cam atölyesi, hediyelik eşya, müze girişi. Evet. Burası da yerleşim planı. Müze girişi neresiymiş? <coughs> Yani müze girişi tam karşısı müze girişi. Ha işte bu. Mükemmel. Ha, kafeterya da buradaymış. Çocuk, evet, burada neler var? Kafeterya, çocuk atölyesi, hediyelik eşya, mescit, müze girişi. Şöyle, şimdi insanların olduğu yere girdiğimiz zaman, ama zannedersem burası da şöyle göstereyim size. Çok güzel. Tek kelimeyle güzel. Nereden nereye? Ama içerisini göstermeyeceğim. Bu çekimde içeriği göstermeyeceğim. Göstereyim mi? Göstermeyeceğim. Neden? Gelin. Merak edin, gelin. Böyle bir güzelliği. Ha gerçi sizi tenkit etmeyeyim ya. Açılalı bu 2 sene oldu herhalde. Ben daha yeni geliyorum. Millet dışarılardan geliyor. Biz daha yeni geliyoruz. Zannedersem müze girişi denen yer kapalı da şurada bir şey var. Işıklı bir yer. Işık insanı çeker. O tarafa, yangın şu taraftan başlamıştı. Çok iyi hatırlıyorum. En baş taraftan başlamıştı. Tarihi ahşap çatır çatır gözümüzün önünde yanmıştı. Yapandan, yaptırandan, sebep olanlardan Allah razı olsun. Ama gene söylüyorum, buranın işletmesi, fiyatların devlet tarafından belirlenmesi, Mülkiyeti devlette kalmak şartıyla işletmeleri özelleştirin. Devlet işletmeleri tam bir çiftlik.